Duygusal düzenleme denildiği zaman zannediyoruz ki anlık olarak zorlayıcı duygularla karşı karşıya kaldığımızda o anda ne yapacağımızı bilirsek o zaman duygusal düzenleme becerimiz var demektir. Ee, aslında bu kadar e, basit bir şey değil. Yani bir teknik var ve o tekniği öğreneceğim. Ee, ve öğrendiğimde e, ihtiyacım olduğu zaman o tekniği uygularsam o esnada gelen yoğun duygularla hemen o anda e, başa çıkabilirim. E, böyle bir düşünce aslında e, biraz kendimizle e, çalışmanın e, ve nörobiyolojik olarak sistemimizi dengelemenin önemini e, birazcık e, kenara iten e, bir yaklaşım olmuş oluyor. Aslında duygusal düzenlemeyi evet zorlayıcı duygularla baş başa kaldığımız zaman e, böylesi anlarda yapabilmek önemli ve bu beceri gelişebiliyor. Ancak bu birebir bir tekniğin uygulanması e, gibi algılanmaması gereken bir şey. Zaman içerisinde e, düzenli olarak yapılan e, nefes çalışmaları, meditasyonlar, e, bunlar sayesinde ihtiyacımız olduğu zaman e, uygulayabileceğimiz farkındalıklarımız ve küçük tekniklerimiz olabiliyor. Ama öncesinde e, kendimizle çalışmadan sadece tek başına bir tekniğin işe yaramasını e, beklemek çok doğru bir şey değil. Yavaş yavaş, adım adım zihinsel alışkanlıklarımız, duygusal alışkanlıklarımız ortaya çıkmaya başlıyor zaten çalıştıkça kendimizle. E, nefes teknikleri uygulamak e, bu yüzden çok önemli. Çünkü nefesimizle çalışmaya başladığımız zaman düşünce alışkanlıklarımızı yakalamamız daha kolaylaşıyor. Duygusal kalıplarımızı daha kolay görebiliyoruz.
Bu nefesin sayesinde oluyor. Ne kadar çok e, meditasyon ve nefes pratiği yaparsak, e, bedenimizle çalışırsak o kadar çok sinir sistemi e, dengelenmeye e, başlıyor ve merkezde kalmayı e, öğrenmeye başlıyor. Merkezde kalma becerisi zorlayıcı anlar olduğu zaman sarsılmamak anlamına gelmiyor. Zor duygular her zaman için e, o an e, bizi merkezimizden savurur. Önemli olan bu merkeze ne kadar e, kolay bir şekilde yeniden dönebildiğimiz, o dengeyi ne kadar e, daha hızlı bir şekilde bulabildiğimiz. Ve bu sayede hem savrulmaya izin veriyoruz aslında. Yani duyguları hissetmeye, duyguları yaşamaya izin veriyoruz. Çünkü her duygunun e, bir mesajı var ya da e, her duygu e, dinlenilmeyi hak ediyor. Veya bir yas sürecindeysek de o yası hissetmeye hakkımız var. Ancak tüm bu duygusal, insani deneyimler yaşam kalitemizi bozmamalı. Zaman zaman e, yoğun duyguların içerisine girip çıkmak çok doğal. Ancak ne zaman e, bu durum artık günlük yaşamı e, etkilemeye başlıyor ve bu durum çok çok uzun sürmeye başlıyor. İşte o zaman e, duygularla e, çalışmanın önemini anlamaya başlıyoruz. Çünkü e, sürekli olarak derin bir bunalımda olmak, yaşamdan haz almamak başka bir şey. Bir yas sürecinde olduğunun farkında olmak ya da zor bir deneyimin içinden geçtiğinin farkında olmak ve o duygulara izin vermek çok başka bir şey. O nedenle e, adım adım günlük küçük rutinler, on on beş dakikalık da olsa günlük nefes pratikleri, meditasyon pratikleri, Tüm bunlar sinir sisteminin esnekliği için e, ve zor zamanlarda duygusal olarak bizi desteklemek adına yapılan çalışmalar e, ve muazzam önemli. Çok zamana ihtiyacımız yok aslında e, bir içsel dengelenme e, sağlayabilmek için. İhtiyaç olan e, her gün belirli bir zaman dilimi ayırmak ve düzenli olarak bunu yapmak ki e, beden dengelenmeyi öğrensin e, ve e, duygular bütün bir zihin, beden, sinir sisteminde sıkışıklık yaratmadan rahatlıkla akabilsinler. Hem e, duyguları hissedebilelim, e, hem de e, onları hissetmenin e, yaşam kalitemizi bozmadan e, olabileceğinin e, farkına varalım. O nedenle e, yas denildiği zaman e, ya da zor duygular denildiği zaman özellikle e, bunun altını çizmek istiyorum. Burada çözülmek istenen bir durum yok esasen. E, sadece her türlü duygu gibi e, kederli duygularında, e, zorlayıcı duygularında yaşamda yeri olduğunu bilmek ve bunlarla da nasıl e, kendimizi zihinsel olarak e, konumlandırabileceğimizi bilmek. Eğer sadece bu işi zihne bırakırsak, zihinle yapmaya bırakırsak tamamen e, içinden çıkılmaz bir hal almaya başlıyor. Çünkü duygularla zihin aracılığıyla iletişim kuramıyoruz. Ee, sürekli soru cevap, soru cevap döngüsüne sokar bu kişiyi. Ee, eğer zihinsel olarak bir duygusal e, problemi çözmeye çalışıyorsak. O yüzden işin içine bedeni, nefesi dahil ediyoruz ki e, duygularla gerçek bir temas kurabilelim. E, onları zihinsel olarak anlamak, çözmek yerine bedende hissedebilelim. O duygu her neyse, o duygunun gereği neyse e, ve o duygunun e, bedenden akıp gitmesine izin verebilelim.
Bunun özellikle e, öneminin altını çizmek istiyorum. Hiçbir şeyi değiştirmek değil burada amaç. Sadece bedene aslında kendi hafızasında olan bir şeyi doğallıkla yapabilmesi için yer açıyoruz. Nefes aracılığıyla, hareket aracılığıyla, meditasyon aracılığıyla bedene e, bildiği bu e, prosesi uygulaması için ihtiyacı olan alanı veriyoruz. Yani sadece onun önünden çekiliyoruz aslında. Yapılan çalışmalar buna yarıyorlar. O nedenle her gün küçük de olsa nefesle baş başa kalmak e, inanılmaz derecede önemli.